Amelleriniz ölmüş akraba ve aşiretlerinize gösterilir. Ameliniz iyi olursa sevinirler, iyi olmazsa Allah'ım onları hidayete erdirmeden ruhlarını alma diyerek dua ederler. Bu hadis sahih midir? Aziz kardeşim, bilmiyorum. Nerede gördünüz? Lütfen yazın, kaynağını yazın yanına. Ben Kütüb-ü Sitte'de bu hadisi hatırlamıyorum. Ben Kütüb-ü Sitte'yi okudum. Öbürlerini okumadım, bilmiyorum. Dolayısıyla okuduğum kaynaklarda, yani muteber 6 hadis kitabında böyle bir hadis hatırlamıyorum. Ama siz bana yazarken kaynağını da verin. Böyle yoksa piyasada gezen, hadis diye gezen sözleri ele alırsak eğer biz evin yolunu bulamayız. Vefat eden kişinin arkasından sadaka verirken ayrı bir niyet yapılarak verilmeli mi yoksa bu benim şu annemin mi denmeli? Onun niyetine verebilirsiniz. Fakat esas olan onun malından sadaka vermenizdir. Bu bir. Ama siz de onun salih ameli olduğunuz için niyet etmeseniz dahi siz onun yaşayan amelisiniz. Unutmayın. Salih evlat ölmüş ebeveynin yaşayan amelidir. Onun için özel bir niyet yapabilirsiniz. Bunda hiçbir sakınca yok. Fakat yapmasanız da Rabbimiz sizi onun yaşayan ameli yapacak. Onun adına verdiğiniz sadakaları da, kendi adınıza verdiğiniz sadakaları da siz salih amel olduğunuz için bir nüshada ona gönderecektir inşallah. Yani bu manada ebeveynlerimiz için salih amel, yaşayan amel olalım inşallah. Ama onun adına vermenizi tavsiye ederim. Çünkü bu gerçekten de hem Efendimizin tavsiyesi olan bir husus. Çünkü ölünün arkasından tasadduk ve dua nasla sabit olan şeylerdir. Tasadduk önemlidir, yedirmek önemlidir, fakirlere vermek önemlidir. Çünkü bu ölüyü bulur. Ama okuma konusunda bakın bir şey söyleyemiyorum. Biz iki kız kardeş, bu parayla biz annemin niyetiyle Ramazan umresine niyetlendik. Ancak önümüze mahrem meselesi çıktı. Bizimle şu an gelebilecek kimse yok. Paramızı Ramazan'a kadar inşallah ancak denkleştireceğiz. Bir kardeşimiz de haccın farz olup daha makbul olacağını söyledi. Bazı şirketlerde kafileden birini dayınız olarak gösterip götürüyormuş. Biz ne yapalım? Ne tavsiye edersiniz? Bu ne kadar doğru? Olur canım, bir dayınız olsun, ne olacak? Ben ikiniz birden umreye gideceğinize annenizin yerine biriniz hacca gidin. Bir başkasının yerine ibadet olmaz. İbadetler konusunda İçtihat geçmez, nas geçer. Ama hac hariç. Bu konuda Efendimiz bizzat kendisine hel ehuccu bi ebi ya Resulallah, babamın yerine hac edebilir miyim ya Resulallah diyen bir bayana evet hacci demiştir, hac et demiştir. Dolayısıyla babanızın ananızın yerine namaz kılamazsınız asla. Peygamberin yerine namaz kılamazsınız asla. Böyle şeyler duyuyorum, icat çıkarmayın. Bid'at budur işte. Dinin içinde çıkarılan şeyler. Fakat babanızın ve annenizin yerine hacca gidebilirsiniz. Hatta gitmelisiniz. Onun için de eğer mümkünse onların serveti varsa onlarınkinden dediğim gibi yine deminki şeylerin hacca tercih edin. Hacca gitme konusunda mahremiyet meselesinin çıkmasının temelinde bir hadis yatar. Mümin bir hanım yanında mahremi olmaksızın 3 günlük yoldan fazlasına gidemez. Oysa ki bu hadisi söyleyen Resulullah'tan yine benzer sıhhatte bir başka hadis daha gelir. Ümmetin üzerine bir gün gelecek, ümmetimin yaşadığı coğrafyada öyle bir emin ve eman olacak ki bir kadın yalnız başına, mümin bir kadın yalnız başına Hire'den çıkıp Mekke'ye gelecek. Şimdi bunu diyen de Peygamberimiz, onu diyen de. O zaman aslında burada 3 günlük yol, mahremiyetsiz yola çıkma yasağı mutlak bir yasak değil, güvenlik için bir tedbirdir. Bunu anlayalım. Güvenlik için bir tedbirdir. Onun için bu güvenlik tedbiri varsa problem yok. Hatta İbn Hazm zaten hac konusunda böyle bir şeyin asla sayılamayacağını da söylemiş. Yani böyle bir müçtehit de var, içtihat da var ortada. Dolayısıyla bir biçimde yolunu bularak sizi götürsünler. Allah kabul etsin. Allah'a emanet.